AK Parti Sözcüsü Ömer ÇELİK, Türkiye Buluşmaları kapsamında partisinin Ankara İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Sivil Toplum Kuruluşları programında konuştu. ÇELİK, İsrail'in Lübnan'da gerçekleştirdiği siber saldırıyı değerlendirdi.
Gelen bilgilere göre Lübnan'da pek çok kişinin çağrı cihazlarına dönük bir saldırı gerçekleştirerek bunların patlatılması yoluyla son gelen rakamlara göre iki bin sekiz yüz kişi yaralanmış, sekiz kişi hayatını kaybetmiş. Bunların içerisinde gençler var, bir de sekiz yaşında bir kız çocuğu var. Bu tablo bile İsrail'in saldırganlığının, bu katliam şebekesinin cinayet işlemekte hiçbir sınır olmadığını gösteriyor. Bu çağrı cihazları bir herhangi bir şekilde hacklenerek nasıl böyle bir patlayıcıya dönüşmüş? Şimdiden sorgulanıyor. Ellerimizdeki telefonlar, elektronik cihazlar bu açıdan ne kadar güvenlidir? Bunlar nasıl hacklenebiliyor ve insanların yaralanmasına yol açacak şekilde, bomba tesiri yapacak şekilde bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu genişlemesine tartışılacaktır. Netanyahu hükümeti uluslararası hukukun önünden kaçmak için ve üzerindeki baskıyı ortadan kaldırmak için savaşı genişletmek üzere bir tutum içerisinde. Savaşın Lübnan'dan İran'a kadar geniş bir alana yayılmasını istiyor. Burada da bunun herhangi bir şekilde İsrail'in savunulmasıyla vesairesiyle ilgisi yok. Tamamen Netanyahu katliam şebekesinin siyasi hesaplarla ilgisi var.